Sizlerle Barbie oyunu oynayacağız. Şu anda bebekleri seçiyorum arkadaşlar. Ama saçlardan önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şu anda şu taçlardan başlıyorum. Arkadaşlar taçlar çok güzel. Siz seçin isterseniz. Bu mu? Mavi olan, tamam. Mavi olan güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hangi elbiseyi seçsem siz seçin isterseniz. Tamam. Şu mu olsun? Bu olmasın bence arkadaşlar. Şu olsun isterseniz. Şu. Bakın. Bu olmaz. Arkadaşlar elbise göndereceğimiz bir şey olması lazım. Yani topukta ayakkabı. Heh, bu güzel oldu değil mi arkadaşlar? Oldu. Bence de oldu. Mavi olan yakıştı ama şu olması lazım. Bekleyin. Bekleyin de izleyin. Görün. Şimdi topukta yaptı bu seçmem lazım. Topukta yaptı bu. Hangisi bilmem. Vallahi siz seçin. Ee, bu mu olsun? Bence bu olsun değil mi arkadaşlar? Düğün topukta yaptı bir de aynı. Ee, tuvalet seçelim. Tuvalet, tuvalet arkadaşlar. Tuvalet şu olur mu? Bence de olmasın bence tuvalet arkadaşlar. Ay arkadaşlar tuvalet olmasın bence. Çirkin olur. Ee, tuvaleti seçmiyorum arkadaşlar. Şimdi izninizle gönderiyordur prensesi. Şimdi arkadaşlar no, heh, yetlama girmiş arkadaşlar. Yetlamdan çıkıyoruz şu anda. Şunu bir seçiyoruz bir. Arkadaşlar çok güzel bir bebek var karşınızda. Arkadaşlar şu olur mu bilmem ama olmaz. Şöyle yanaklı yanaklı olsun. Şöyle tombiş tombiş olsun arkadaşlar. Durun bakalım. Önce taştan bak başlayalım. Hayır, taştan başlamıyoruz. Arkadaşlar saçtan başlıyoruz. Saçlar güzel aslında arkadaşlar. İzninizle siz, siz istiyorsunuz. Ha, bu olur bence arkadaşlar.
Hani Çiğdem var ya, kızın kadının adı Çiğdem'di.
Bence de bu olur. Tamam arkadaşlar, tacı seçiyoruz.
O rüyayı aramış.
Taçlar çok güzel vallahi arkadaşlar.
Rüyayı aramış, gelin bize demiş Merve'ye.
Şu tac olmaz ama arkadaşlar yine de şey yapıyoruz.
Merve de işte ondan sonra yukarı çıkmışlar çatıya.
Neden olmuyor arkadaşlar?
Sonra da onlar Merve de diyor ki onlar benim mallarda diyor.
Şimdi oldu arkadaşlar. Yetlama girdi biliyorum. Ee, çıkalım izninizle. Aa,
İşte o rüyayı.
şu mu olsun arkadaşlar?
Yukarı çıkmışlar.
Bence de olsun.
Ha, şey.
Değil mi? Bence şu olsun arkadaşlar.
Ve
Olmadı. Vallahi olmadı. Don aldı telefon. Arkadaşlar telefon don. Heh, dondu kaldı diyecektim. Arkadaşlar dondu kaldı diyecektim. Oldu.
rüyanın sesi geliyor.
Şimdi oynuyoruz.
Ben de oğlum nereden geliyor bu ses?
Oyna diyoruz. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir para kazandım galiba. Galiba kazandım. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir boncuk var burada. Boncuğu yapmayalım isterseniz izninizle. Güzel oldu ama bir şey
Ah. Anne ya, ne yapacağım ben bu elle P U B G'de oynayamam. Patlatırsak geçer mi?
Patlatma acı, daha çok acı değil.
Geçer mi? Geçer mi? Nasıl geçecek? Sirke yapar.
Evet arkadaşlar, reklama girdik izninizle.
Seksi.
Reklamda oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu yapalım.
Seksi ne oynayayım ya?
Anna yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Anna güzel aslında. Anna diye bir şey. Güzel oluyor aslında. Evet. Reklamda da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Barbie oyunu yükleyebiliyorsunuz. Artık. Ay arkadaşlar. Şu anda çıkıyoruz ama bir şey eksik diyoruz ama çıktık. Aman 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 şu topu da yaptık. Bak hadi çıkıyoruz arkadaşlar. Ay şuraya basıyoruz. Bastık arkadaşlar. Şu anda harika bir şey giydireceğim. Tamam arkadaşlar, şu anda para aldım. Elbise seçiyorum. Arkadaşlar siz istediğinizde seçebilirsiniz. Bu mu gerçekten de? Tamam bu olsun. Ama bu olmasın bence arkadaşlar. Harika bir bildiğim elbise var diyecektim ama yokmuş. Ama şu vardı. Kanalıma abone olun. Unutmayınız. Like atın. Şimdi ta içine düşüncelerinizi atın. Artık duyurmam. Hoşça kalın. Görüşürüz. Abi hoyt.